yirmi dokuz Ekim sabahından herkese günaydın. Fotokan T V'den gönül isterdi ki yirmi dokuz Ekim'e uygun bir konu hazırlamış olayım ama maalesef ki elimde bitirebildiğim ilk konu Katele kavramı. Çünkü Türkçe'ye geçiş yaparken ıh, anlam kayması yaşayan kelimelerden biri. Ee, ölümü anlatan bazı kelimeler vardır. Ölmek, gebermek, mefta olmak, katlolmak. Yani birçok kelime varsa aralarında nüans farkı vardır. Oradan yola çıkarak kateleyi ele aldım ve didik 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 çekiştirdim ve inceledim. Şimdi sonuçlandırdığım sesli düşünceyi sizinle paylaşmak istiyorum. Belki size de bir faydam olur. Çünkü Kur'an'ı anlama sorunu üzerine ee, birçok konu var. Onlardan biri bu. Bu konuları analiz edip çözüme kavuşturdukça benim kanaatim Kur'an'a daha çok yaklaşıyoruz, daha iyi anlıyoruz. Mesela bundan önce Kur'an'da saçma gelen şeylerde ya bu bir tuhaf bir kitap e, derken bu kitapta bir gariplik var, sahte de olabilir, belki de sahtedir falan derken bunları doğru anladıkça la yok hiç bu Kur'an hiç hani sahtelik, sahteliğini geçtim, bayağı da özel bir kitap demeye başlıyor insan. Ee, eski dünyanın kalıntısı olan din baronları var. Hala yeryüzünde birçok yerde bir sürü var. Tanrı adına yargılayıp özellikle mahkemeyi ölüme bağlamayı çok sever bunlar. İstanbul'daki bazı fosil ve örümcek beyinlilerden bazıları benim hakkımda da ölüm fetvasından bahsederler. Kanım helalmiş falan filan. Örümcek kafalı deyiminin de nereden çıktığını öğrendim. Bu ben küçükken çok duyardık. Bu kitapta çok güzel bir şekilde anlatıyor ve bunu da size e, serbest kürsüden anlatacağım. Sıradaki konu da bu olsun. Bir kahve faslı yaparız. Kur'an'da katele, öldürmek fiili çokça geçiyor. Herhalde e, okuya okuya basitleşmiş bir kavram. Mesela bu amcaya sorsak bu yargıya kitap üzerinden mi vardın yoksa başka bir yerden mi? Eğer, eğer Allah'ın emri ise bize kitap üzerinde gösterebileceğin bir tane ayet var mı? İnsan öldürmek basitmiş, bu kadar çok basitmiş gibi de rahatlar yani. Ha? Hemen böyle katledilsin, öldürülsün. Ne kadar rahatsınız. Tanrı adına konuşurken insanlar öldürmeye çok rahat davranırlar. Fakir fukaralar, beyin yoksunları. Örümcek beyinliler ya. Çünkü gençliklerinde kafalarını masallarla ve verimsiz yargılarla, anlamsız hikayelerle doldukları, dolduracaklarına böyle bilimle, bilgiyle öğren-, vat-, vatana yararlı bir insan olmaya çalışsalardı sonuç çok daha güzel bir şey olurdu. Faydalı insan olurlardı en azından. Ve biz de böyle insanları düzeltmeye çalışıyor olmazdık. Gerçi düzeltemiyoruz da. Bakara elli dörtte putçuluğa hevesli toplum olan İbranilerle ilgili paragrafta bakın fektulu enfusekum, nefislerinizi öldürün, yani kendinizi öldürün. Garip duran bir ayet. Tarikatçıların bile kafasını karıştırmış olacak ki onlardan bir tanesi bana bu ayeti sormuştu. Halbuki ayet Kur'an'la hiç dertleri yok, anlamaya çalışmazlar. Fakat derdi aslında beni etiketlemek. Hani bana bir tanım verecek. Çünkü kendi cemaatinde bu ayetle ilgili bir şey almış, bir şekil almış. Benden bir şey duymaya çalışıyor ki bana da bir isim verecek. Boş insanlar böyledir. Öğrenmek için değil, etiketlemek için sorarlar. Neyse. Ayetin çevirisi tuhaf durduğundan kendinizi öldürün, Allah tövbenizi kabul etti diyor. Bu yüzden tuhaf, tuhaf duruyor. İnsanların kafasını karıştırıyor. Şimdi katele sözlükte de farklı bir şey yok. Evet, aynen öyle. Öldürmek, cinayet işlemek, katletmek. Bakara seksen beşin Arapçasındaki durum yine çevirmenleri zorlamış. Herkes aynı şeyi yazamamış. Çünkü birbirinizi öldürdünüz ve yurtlarınızdan çıkardınız. Yani garip. Bakara yüz doksan birde onları yakaladığınız yerde öldürün ve onları çıkarın. Sizi çıkardıkları yerden. Yani öldür ve çıkar. Yine garip. Böyle kafa karıştıran durumları görmeye devam edeceğiz dikkatli okuduğumuz sürece. Nisa yüz elli yedide İsa hakkında onu öldürmediler ve asmadılar yazar. Şimdi öldürmediler dedikten sonra insan devamında ne bileyim en azından gömmediler gibi bir şey bekliyor. Bu tuhaf görülen durumu makyajlamak için çoğu çevirmen öldürmediler ve hatta asmadılar diyerek böyle bir çeşit toparlamaya girişmişler ama olmamış. Olmaz. Çünkü öldürmediler ve asmadılar deyince anlamsız duruyor. Ama tutuklamadılar ve asmadılar deseler daha güzel durmaz mıydı? Devam ediyoruz. Ankebut yirmi dört. Onu öldürün veya yakın. Buradaki ev kelimesi bazen devamında anlamındadır ama neyse o kadar detaya girmiyorum. İbrahim'den bahsediyorlar. Şimdi sonrası geliyor insanın. Öldürmeye alternatif yakmak mıdır? Yani her iki şekilde de ölmüş olmuyor mu?
Galiba katele kelimesini ters giden bir şeyler var. Ya da katele diye bize okutturulan kelimenin otantik yazılışına dönersek bizi bir sürpriz karşılayacak. Ne dersiniz? Ahzab altmış bir kattilu taktilu diye yazınca ayetin sonunda katele kökünden gelen iki kelime peş peşe geçiyor. Hamdi Yazır gibi öldürülürler de öldürülürler anlamı etrafında dönmüşler. Kelime çevirisinde birine ölüm, ikinci kateleye ise şiddet anlamı vermişler. Sanki şiddet Arapça değilmiş gibi. İşte bütün bunlar Kur'an'ı anlama sorunu. Dikkatli okumak, çeviriye bakarken aynı zamanda orijinal metne de dikkat etmektir. Velev ki yanlış yazılmış bile olsa ipuçlarından kelimenin ne olabileceğini anlamaya çalıştık. Şu noktaya kadar. Nisa yetmiş dörtte bakın galibiyetin zıttı olduğu besbelli. Şimdi iyice şüphelendim. Bu kelimeyi yalın haliyle, yani ilk yazıldığı şeklinde otantik yazılımına bak- bakarak hangi formlarda okunup da galibiyetin zıttı, üste gelmenin zıttı olabilir diye ele aldım ve bakın hangisinin daha uygun olacağına kendim karar vermek istedim. Başkasının iradesiyle değil, tamamen kendi aklım ve kendi hür irademle. K S L, K N L, F T L gibi anlamı olan kelimeler karşıma çıktı. Bunlardan sadece bir tanesi ayetteki ve paragraftaki yerlere cuk diye oturuyor. Ama bu K T L değil. F T L kolunu bükmek gibi anlamlara geliyor. Acaba ben mi yanlış gördüm diye internetten Arapça sayı siteler üzerinden arattım. Görüntüsü de bu çıktı karşıma. Ters kelepçe. Hani kolunu kıvırmak oluyor. Hani paragrafa göre döverek gücünü kırmak, kolunu kırmak, gücünü kırmak, güçsüz bırakmak, e, pes ettirmek. Üstesinden gelmek. Hani üste gelmenin zıttı demiştik ya. Yahu bunca karmaşaya sebep olanlar bir, harekelendirme ile bize zorla tek şekilde okuturanlar. İki, onu tek şekilde çevirenler. Türkçe çevirisini yapanlar, yani o okunuşunun Türkçesini çevirenler. Şimdi bu yazılış ile başka ayetlerden devam edeceğiz. Bu noktaya kadarki ayetleri bu şekilde okusaydık buraya kadar hiç kafamız karışmayacaktı. Bari bundan sonrasını böyle okuyalım. Bakalım ne olacak. Araf yüz elli. Bu ayette Beni neredeyse fatele yani linç edeceklerdi şeklinde okumayı tercih ediyorum. Buraya en uygun anlam budur. Ya da beni döveceklerdi, kolumu kıvıracaklardı. Beni pes ettireceklerdi. Yani linç edeceklerdi. Yusuf ona bakalım. dokuzda Yusuf'u öldürüp onu herhangi bir yerde elden çıkaralım. Herhangi bir, öldürdükten sonra herhangi bir yerde elden mi çıkarırsın? Değil. Onu yakalayıp derdest edip uzakta bir yere bırakalım. Yani yok etmiş, ortadan kaldırmış olalım. onuncu ayette konuşmacıları şöyle demiş. Onu fatele yani derdest etmeye, gücünü kırmaya hiç gerek yok. Hadım edip geçen birine verelim. Alırlar. Çünkü hadım edilmişler çok kolay satılıyor. İsra otuz bire bakalım. Bu kelimeyi çözünce diğer detaylar da, detaylar, detaylar da çözülmeye başlıyor. Öldürmek değil. Kolunu kıvırmak temel mantığından hareket edince bir de fakirlik korkusu dediği kelime meleka. Sözlükte fakirlik diye bir anlamı yok. Bunu kim nasıl fakirlik korkusu demiş anlamadım ben. Meleka yalak olmak, dal kavuk olmak, sünepeleşmek. Dal kavuk olacağım diye çocuğunun eline koluna, elini kolunu bükmeyin. Zarar vermeyin. Eski bir filmde izlemiştim. Çocukların ellerine kollarına zarar veriyorlar. Bu çocuğu piyasaya gösterip insanlardan para, para dileniyorlardı. Yani biz böyleyiz, bu haldeyiz, sünepeyiz, yala, dal kavuğuz falan filan. Eski adetlerde böyle şeyler vardı. Ki ayet hani rızık konusunda ki hatırlatmasıyla bitiyor. Böyle şeyleri zaten insanlar para toplamak için yaparlar. Hala da yapıyorlar. Çocukların ellerini böyle büktürüyorlar. Böyle, böyle alıştırıyorlar. Büyük günah diyor Allah. Yapmayın böyle şeyler. Bu ayetin ne dediğini ben şahsen şu araştırmada anladım. Kehf yetmiş dörtte hiçbir suçu olmayan kişiyi katlettin diye itiraz eden Musa'ya bir süre sonra beklenen cevap geliyor. Kehf seksende ailesi için sorumlu olma bir durumu var. Fakat ailesini azgınlığa sürüklemesinden korkunca öldürür müsün kardeşim? Öldürmenin bir kuralı vardır. Bir adamı kasten öldürmüş olman gerekiyor. Bir ikincisi öldürenin, maktulün yani öldürülmüş kişinin yakınları hepsi kısas istemiş olacak. Bunlar olduğu zaman ölüm olur. Böyle bir korkuyla adam öldüremezsin. Bir süre sonra işte cevap geliyor. Fakat ailesinin Ailesini ee, azgınlığa sürüklemesinden korkunca, doğru anlamı ile okuyunca bu genç kişi zararlı hayat tarzı, zararlı tutumu sebebiyle tutuklanıyor. Tutuklanıyor. Ters kelepçe vardı ya, bir anlamda tutuklanmak. O günkü tutuklanma her neyse onu yapıyorlar. O zaman da hukuk var. Mesela size bir örnek vereyim. Yakın zamanda Bağcılar'da bana bir video gelmişti arkadaş grubundan. Adam genç bir herif. Annesinin kafasını kesiyor. Balkondan aşağı atıyor. Ya içim parçalandı. Çocuk uyuşturucu falan içiyor. Ki ilk vukuatı değil. Bu eleman zamanında ee, tutuklansaydı bu olay, bu feci olay yaşanmazdı. Zamanında tutuklanmalıydı. O bilge adamın, o Musa'nın muhatap olduğu her kimse kral adammış. O adam bugün yaşıyor olsaydı o çocuğu derdi ki bu çocuğun gidişatı kötü, bunu biz tutuklamak zorundayız derdi. Heh. O günkü bilinç bugünkü yetkililerde olmadığı için o kadın şu an hayatta değil. Çok feci bir şekilde öldü. Kendi çocuğu tarafından. Yazık. Bu ihtimal net görünüyorsa ki göründü. Bu zararı bir şekilde engel olacaksın. Fatele yapacaksın. O günün koşullarında o adam fatele yaptı. Bugün de siz fatele yapacaktınız. Bir şekilde engelleyecektin. Maide yirmi sekize yine aklıma geldi, moralim bozuldu. Neyse. Bana fatele yapmak için, yani sosyal şartlardaki mantıklı çevreye göre bana bu anlamda zarar vermek için, kolumu kırmak için, ee, gücümü yok etmek için, beni etkisiz hale getirmek için, etkisizleştirmek için, en güzeli bu bak, etkisizleştirmek için beni hayattaki sosyal alanımda zayıf, etkisiz hale getirmek için elimi uzatsan da ben sana böyle bir şey yapma hakkım yok. E yapmam diyor. En'am yüz otuz yediye de siz bakın. Ama ateist Kur'an okumasıyla okuyunca e, ışık veriyor. Ben bakınca şunu gördüm. Müşrikler, yani toplumda e, toplumu sınıflaştırıp o sınıfların en üstüne oturmak için çırpınanlar. Diğerlerine, diğer alttaki insanlara çocuklarını kırdırmak istiyorlar. Dinlerini de bu şekilde allak bullak edip onları aşağılık sünepe sınıf olmaya itiyorlar. Öyle ya, çocuklarının gücü yoksa sen de güçsüz kalırsın.
Sonuç olarak bize katele diye okuturdukları kelime belki de fateledir. Ne malum? Ben böyle okuyorum. Böyle okuyunca katele diye geçip de insanların kafasını karıştıran bütün paragraflar çözülüyor. Zaten biz Kur'an'ı okumaya geçtiğimizde bu şekilde okuyacağım için şimdiden önden giriş yapıyorum. Giriş yapmış oluyorum. Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar.